Bu sertifikaya sahip ülkeler arasında Türkiye yüzde onla ikinci sıradadır. Yani elli sekiz havalimanımızın elli tanesine bu sertifikayı almış durumdayız. Geri kalanlarına da inşallah bunu almış olacağız. Sürdürülebilir ulaşım yalnızca teknolojik yeniliklerle değil, aynı zamanda tüm paydaşların işbirliğiyle de mümkün olabilmektedir. Kamu, özel sektör, sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlarımızla birlikte çevreye duyarlı, güvenli ve ekonomik bir ulaşım ağı oluşturmak için gayret ediyoruz, çalışıyoruz. Yeşil bir gelecek için attığımız her adımla sıfır emisyon hedefimize kararlı adımlarla ilerliyoruz. Bu düşüncelerle yekav tarafından düzenlenen bir zir-, bu zirvenin sürdürülebilir ulaşım politikalarımızın geliştirilmesinde önemli bir platform olacağını, önemli katkılar sağlayacağına ben canı gönülden inanıyorum. Çevrenin korunması hepimizin ortak sorumluluğudur. Gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak için doğayla uyumlu hedefler içerisinde hareket etmemiz gerekir.